Anne de yap.
Ne yapalım?
Pasta.
Pasta mı yapalım?
Böyle yapalım.
Nasıl yapalım? Bakayım, bakayım, bakayım.
Böyle.
Hadi bir çıkar bakalım pastayı nasıl çıkacak. Aa, aa, pasta yapışmış.
Açsana ya. Açsana.
Ay, olmadı mı?
Açsana pasta. Açsana pasta.
Aa, çok mu bastırdın pastaya? Hadi yeniden yap o zaman.
Durumları açın da.
Başka ne yapacaksın pastadan başka?
Çok krem koyacağım.
Kumsal. Ya, başka?
Bir tane de koyacağım.
Ah, peynirli pasta yapacaksın. Tamam.
Bak böyle koyuyorum.
Evet, bakayım, bakayım, bakayım. Hadi çıkart bakalım nasıl oluyormuş.
Açın.
Hah.
Olmadı.
Yine mi olmadı ya? Of ya. Neden olmuyor bu pastalar?
Anne yeniden yapacağım.
Yeniden yap kızım. Ben sana bakıyorum. Hem ben de öğrenirim.
Anne sen de yap.
Ben de mi pasta yapayım? Tamam. Sonra da biz bahçemizi düzenleyeceğiz. Bahçemiz çok kötü olmuş. Her yerde yapraklar var. Rüzgardan her şey uçmuş. Ya bahçemiz çok kötü olmuş.
Evet. Bakayım.
Bakalım, bak orada çitler düzenleniyor. Hop. Hadi pastayı yap bakalım bana.
Sen de yap.
Tamam, ben de yapacağım şimdi. Şimdi ben de şuna yapayım o zaman. Buna koyar mısın benim için? Koy aşkım, birazcık daha koy. Koy, koy, koy. Birazcık daha koy. Kumsalcık koy.
Hı.
Tamam, şimdi şöyle yapalım bunu.
Sesi mi geldi?
Çıkarayım mı kumsal?
Hı hı.
Hop.
Ay, bardak
Aa, işte pasta oldu.
çekelim mi?
Hadi kes pastayı. Ay, benim çok canım çekti kumsal. Akşam orucumu açtığımda yiyebilir miyim o pastadan? Bana ayır ama, tamam mı?
Ayıracağım.
Tamam aşkım.
Akşam pasta yapacağım.
Evet, biz pasta yapmaya başlıyoruz.
Bir pasta yapmaya çalışıyor baba.
Babası, duydun mu? Biz pasta yapmaya çalışıyoruz.
Akşam yiyeceğiz değil mi Kumsal?
Benim orucum yok.
Ah, senin orucun yok mu? Evet, çünkü sen bebeksin değil mi kızım? Ama sen Kumsal mısın?
Hayır, ben kumsalım.
Bebek değil misin sen? Aa, ben seni bebek zannediyordum. Adın ne senin?
Kumsal.
Kumsal. Sen kaç yaşındasın?
12.
Oo, maşallah. Evet, sen bebek değilmişsin. Çok büyümüşsün. Kumsal 12 yaşındaymış. Ablan var mı senin? Adı ne?
Nehir abla.
Nehir abla. Abin var mı?
Abi.
Abinin adı ne?
Abim 10 yaşında.
10 yaşında. Oo, sen abiden büyüksün o zaman. Abinin adı ne?
Abim.
Abin. Bilmiyor musun abinin adını? O zaman hadi pasta yapalım. Pasta yapmaya devam.
Hadi yapalım.
Hadi görüşürüz de.
Hadi görüşürüz.
Öpücük gönder bana. Aşkım.